Hadi be Seko, aç olduk be. Afiyet olsun kardeşim. Teşekkürler. Abi, mendil alır mısın? Alırım. Gel bakayım şöyle. Senin ne kadar güzel gözlerin varmış ya. Adın ne senin? Fadik abla. Hmm, ben de Ezgi. Memnun oldum. Seni buralarda ilk defa görüyorum. Arkadaşlarla geldik abi. Haşlığımızı çıkartıyoruz. Öyle mi? Bak başka birisi çalıştırmıyor değil mi sizi? Yok abi valla. Haşlığımızı çıkartıyoruz. Arkadaşlarım da var. Bak geliyorlar. Aa Cemal abi. Ömrü. Ne yapıyorsun tatlım? İyi abi çalışıyoruz. Fadik. Ömrüyle birbirinize sahip çıkıyorsunuz değil mi? Evet abi. Dikkatli olun tamam mı? Bir şey olursa benim evimi zaten biliyorsunuz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Sağ ol abi. Sağ ol. Biz gidelim artık. Daha çok mendil satmamız lazım. Görüşürüz. Seko! Bunlar buz gibi oldu. Bir tane daha getir. Geliyor. Baksana nasıl sevdiriyor kendini. Çok tatlı kızdı ya maşallah. Hadi kaybolun buradan. Dükkanın önünü meşgul etmeyin hadi. Ne yapıyor bu ya? Hadi dur. Hadi dur. dur! Ay ay ne oldu? Allah ne oldu? Tabii, hadi, hadi. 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 Ne yapacağımı şaşırdım. Ne oluyor? Hadi. Aç gözünü ay, canım. Hastaneye götürelim direkt Böyle olmaz. Mı? Hadi hadi. Açılın, açılın. Ya sonra görüşürüz. Ay, biraz ben sonra ne sonra görürsün. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Dur. Ay. Geç sen, geç sen, geç sen. Ay, hay Allah. Ver, ah. dikkat et. <gülüyor> <gülüyor> Düşmenin etkisiyle ufak yaralar olmuş sadece. Ciddi bir şey yok. Kafasını falan da çarptı sanki. İyiyim ben komiser abi. Bırakın gideyim. Meclis satmam lazım. Fadikçim, Doktor dinleyelim bakalım ne diyecek. Gerekli kontrolleri yaptım ben. Merak etmeyin. Hiçbir sorun yok. Ufaklık taburcu olabilir. Geçmiş olsun. Sağ olun hocam. Teşekkürler. İyi misin? Ah kızım. Anneciğim. İyi misin kızım? Çok acımadı değil mi? İyiyim anneciğim merak etme. Etmez miyim yavrum? Aklım çıktı. Babası yıllar önce vefat etmiş. Hadi gidelim kızım. Hop hop bir dakika biraz konuşalım önce. Ne konuşacağız? Fadi'nin neden mendil sattığını. Tamam anladım. Kızıma sahip çıkacağım merak etmeyin. Hadi kızım. Aa, ya bir dakika hanımefendi bir durun. Aa. Ne tuhaf kadın ya. Sanki biz bir şey yapmışız gibi kaçırdı götürdü kızı. Ben de anladım. Beklediğimiz adam bu Turan. Bekleyelim bakalım. Senin aklında ne var? Sabahtan beri dalgınsın. Bilmiyorum. Belki ben yanlış anladım. Neyi? Fadi'nin annesi. Esma. Fark ettin mi? Beni görünce bir gerildi sanki. Seni tanıdı mı acaba? Mümkün değil. Ama bir tuhaflık vardı kadında. Abi kızınca korktum anne. Kovaladı bizi. Kaçarken görmedim ki arabanın geldiğini. Ah be kızım. Sana diyorum. Her tarafa koşturma diye Korktum anne ne yapayım? Çok şükür sana bir şey olmadı. Komiser abiyle abla kurtarmış beni. Hemen hastaneye götürmüşler. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam hadi bitir çorbanı. Çok iyi polisler biliyor musun? Yeter be Fadik anladık kafamı şişirdin. Niye kızdın ki? Hadi yat uyu artık. Daha bulaşıkları yıkayacağım. Uf, bütün günü burada yedik ya. Nerede bu adam? Fadik dur! Fadik dur! dur. Ha? Ay, ay ne oldu? Ne oldu? Ah, Bir anlat. Karşıma çıktı. Hadi. çıktı. şaşırdım. Ne oluyor? Cemal, ne oldu? iyi misin? Fadik. Ne oldu? Rüyamda gördüm kazayı. Dur, al su iç. Al canım. Cemal, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. Bir hareket olmadı galiba ha? Oldu da Turan görünmedi. Yoksa içeri girip çıkanlar hesabı yok. Tamam. Siz geçin biz devam edelim. Hadi görüşürüz kardeşim. Kolay gelsin. Sağ ol. İyi misin canım? Kabus gibiydi. Biliyorum. Bir yemek yiyelim istersen kendimize geliriz. Beğendin mi tostunu? Hı hı. Ama çok az yemişsin Cemal. Hı? Ben biliyorum bu bakışları. Senin kafan bir şeye takılmış. Ne oldu anlat hadi. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bir rüya gördüm az önce. Kasvetli bir rüya. Hayırdır inşallah. Pek hayır gibi değildi. Ne alakaysa şu ufak kızı gördüm. Fadi. Hadi ya. Üstelik başı beladaydı. Bayağı etkilenmişsin. Ama sonuçta sadece bir rüya. Yine de huzursuzum. Bir boş vaktimde gidip görmek istiyorum. Hem Fadi'yi hem annesini. Tamam, istersen ben de gelirim. Sinem bize adreslerini bulur. Gider görürüz, olur mu? Çok iyi olur. Yoksa aklım kalacak. Kalbi temiz sevgilim benim. Ah oh, Rüzi yaptım. <laughs> ha söyle. Evleri burası mı? Emin miyiz? Kontrol ettirdim, eminiz. Fadik'le anne sesma burada yaşıyorlar. İyi, bir tanışalım bakalım. Aa, komiserim, ne işiniz var burada? Sizi bir ziyaret edelim dedik. Fadikçim, annen evde mi? Annem işte. Peki, hadi bizi içeri al, daha rahat konuşuruz. Ne dersin? Bilmem. E bizden korkmana gerek olmadığını biliyorsun artık. İyi tamam gelin. Kusura bakmayın. Ortalık biraz dağınık. Annem gündüzleri temizliğe gidiyor. Evin temizliği benim görevim. Ama kazadan sonra zor oluyor tabii. Bırak sen bunları gel. Gel bakalım otur şöyle. Dağını kalsın sorun değil. Fadik şimdi sana bir şey soracağım. Annenle aran nasıl? İyi tabii ki. Biz annemle çok iyi anlaşırız. Birbirimizi hiç üzmeyiz. Ne güzel. Ama annem sana çok sinirli komiser abi. Neden bilmiyorum. Bana mı sinirli? Niye? Ne yapmışım ben? Sen bilmiyor ne yaptığını? Yok. Annen sana anlatmadı mı? Yok anlatmadı. Ama sen kötü birine benzemiyorsun. Annem neden sevmiyor ki seni? Kim o? Kargo. Hey! Senin ne işin var burada? Git buradan. Gitmeyeceğim. Sen her şeyi anlatana kadar burada duracağım. Git dedim. Konuşamam. Laf olur. Kızın Fadik'le ilgili konuşacağım. Polisim ben. Dedikodumuz çıkacak değil ya. Onunla alakası yok. Zorlama ne olur Cemal. Git. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Sen benim adımı nereden biliyorsun? Ben şey... Yani önemli değil. Lütfen git artık. Aa, lütfen. Aa, aa. Biz seninle tanışmadık bile. Adımı nereden biliyorsun söyle. Tamam. Tamam dur. Kimsin ve beni nereden tanıyorsun? <laughs> ya başlarsın anlatmaya... Ya da takarım kelepçeyi. Tamam. Dur. Dur. Önce bir sakinleş. Sakin makin olamam. Anlat. Nereden tanıyorsun beni? Adımı nereden biliyorsun? Bir şey söyle be kadın hadi. Seni tanımıyorum. Ama ablanı tanırdım. Ablan mı? Evet. Ne ablası ablan falan yok benim uydurma. Var Cemal. Senin bir ablan var. Adı da Songül. thank